Açık Mutfağımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir tarifle, yine lezzetli ve güzel bir tarifle, sunumuyla, tadıyla muhteşem bir lezzet yapacağız arkadaşlar. Havuçlu ekmek yapacağız. Bugün çok güzel bir havuçlu ekmek yapacağız arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, havuçlu ekmeğimiz için unumuz var. Yağımız var, sıvı yağımız. Ilık suyumuz, iki adet havucumuz, mayamız, bir tatlı kaşığı toz şekerimiz, beyaz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hemen havuçlarımızı soyuyoruz, blenderdan geçiriyoruz ve elli, elli gram su ilave ediyoruz. Havuçları kabımıza koyuyoruz arkadaşlar. İçine de suyumuzu ilave edip blenderımızdan çekiyoruz, püre haline getiriyoruz. Daha sonra kabımızı alıyoruz arkadaşlar. Hemen unumuzu ilave ediyorum. Şöyle bir bardak ilave ettim. Şimdi iki adet havuç püremi ilave ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Bir paket mayamı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum. Bir tatlı kaşığı da toz şekerim var. Beyaz toz şekerim var arkadaşlar. Ve şimdi bir tatlı kaşığıma sıvı yağ ilave edeceğim. Şimdi bir güzel karıştıracağım arkadaşlar. Hemen yarım su bardağı daha ilave ediyorum. Yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz arkadaşlar.
Şimdi kaşığımı çıkaracağım. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Kalan yarım bardağımı da az az ilave ediyorum arkadaşlar. Gerçekten harika bir lezzet olacak. Akşam sofralarınızda şahane görüntüsüyle, rengiyle, lezzetiyle bayılacağınız, özellikle de çocuklarınızın bayılacağı gerçekten güzel bir ekmek tarifi arkadaşlar. Suyu gördüğünüz gibi sadece havuç püreme ilave ettim arkadaşlar. Tekrar şöyle bardağımla göstereyim. Yarım bardağımdan az. Yarım su bardağından az su ilave ettim. iki adet de havuç kullandım. bir adet maya kullandım arkadaşlar. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker kullandım arkadaşlar. bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ve un kullandım. Açık ve net bir şekilde anlatmak istiyorum. Çok daha rahat ve pratik bir şekilde, çok kolay bir şekilde yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen üzerini kapatıyoruz ve mayalanması için bekliyoruz. Şöyle örtüyorum ve bir yarım saat bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saat sonunda açıyoruz hamurumuzu. Tahtamızı alıyoruz. Şöyle biraz un serpelim. Çok güzel bir rengi oldu arkadaşlar. Şöyle elimizle bastıralım. Bu arada fırınımızı da yüz seksen dereceye açalım, ısınmaya başlasın. Tepsimize de yağlı kağıdımızı koyalım. Şimdi ekmeklerimizi şekillendirmeye başlayacağız. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum arkadaşlar.
Tekrar kesiyorum. Evet arkadaşlar. Bir tanesini alıyorum. Hemen tepsime yağlı kağıdımı koydum. Üzerine koyuyorum arkadaşlar. Aynı şekilde diğerini de alıyorum. Gerçekten oldukça güzel olacak. Hem renkli hem sağlıklı arkadaşlar. Hem keyifli, özellikle de çocuklarınız için şahane bir ekmek yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Şimdi üzerlerini örtüyoruz. Biraz da tepsimizde mayalanmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, örtümüzü kaldırdık. Şimdi şöyle küçük bir yağlı kağıt alıyoruz. Şöyle bir kalp kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ekmeğimin üstüne koyuyorum. Tersinden koyalım. Süzgecimi de alıyorum arkadaşlar.
Oldukça şık ve güzel oldular arkadaşlar. Şu üçünü de çatalla yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Isıttığımız fırınımıza koyup pişirebiliriz. Evet arkadaşlar, havuçlu ekmeklerimiz pişti. Oldukça da güzel görünüyorlar. Hakikaten çok şahane ve çok lezzetliler. Hem sofralarınızda hem çocuklarınızı sevindirecek şahane havuçlu ekmek yaptık arkadaşlar. Görüntüsüyle muhteşem olan nefis ekmeklerimiz var. Şimdi hemen bir de sunumu hazırlayalım. Bir tanesini de keselim. Orada görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sunuma da hazır. Gerçekten şahane görünüyorlar. Şöyle göstermek istiyorum elimle. Hemen bir tanesini de sizin için kestim. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Süper görüntüsüyle, lezzetiyle harika. Hem sofralarınızda hem çocuklarınızda güzel bir sürpriz olacaktır. Oldukça sağlıklı, lezzetli ve yapması gerçekten çok pratik. İki havuçla mükemmel ekmekler yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Tarifler sizin için geliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.